Arkadaşlar oyun dünyasına hoş geldiniz. Ben Utku. Bugün yanımda Doğukan ve Hüseyin var.
Merhaba.
Merhaba.
Bugün sizlerle beraber AGAR.İO oynayacağız. Siz neredesiniz?
Biz şey sağ
Tam koordinat ver, tam koordinat.
üstte gel işte ya.
Aynen sağ.
Ha işte ben 7'ye 1'deyim şu anda.
Oğlum koordinat oynayamayız ki öyle.
Sağ üstte gel. Evet öyle.
Biz daha rahat oynuyoruz öyle ama.
Ama sağ üstte Allah Allah Allah.
Neyse tamam boş ver. O koordinat genellikle ortada buluşurken çok gerekli oluyor. Neyse tamam sağ üstte geliyorum ben şu anda.
Yani en sağ üstte buluşalım.
Tamam.
Bence buluşmayalım.
<laughs>
Çok fazla büyük var. Büyük.
Oğlum işte 3 kişi büyükleri patlatacağız falan.
Yani sen Hüseyin'leri videoyu izlemedin mi?
Allah.
Vay be. Bizim kanalın videosunu da izlemedin ha.
Ayıp ayıp Doğukan, ayıp ayıp.
İzlerim tamam izlerim ya. Ama biz hala 6 aboneyiz. Nasıl oluyor?
Bunları burada konuşmamayı teklif ediyorum sana.
<laughs>
Bence de.
İşine dön işine. Chat için kusura bakmayın, chatte çok fazla küfür var, ona yapabileceğim bir şey yok.
Evet arkadaşlar.
Ben sağ üstte geldim neredeyse.
Gençler ben en sağ üstteyim şu an.
Tamam ben 20'deyim.
Bak bu server bitecek biraz.
20'ye 0'dayım, geliyorum. 21'e 0'dayım.
Oh, Allah Eyüp diye birisi var burada. Eyüp.
Ha koordinat bana göre daha rahat oluyor ya.
Oha oha büyüdüm büyüdüm. Çok fazla büyüdüm.
Gel. Ha Hüseyin'i gördüm bak bak.
20 olabilir bu kişi.
Ver. Ver bana.
Bu kişi 20 olabilir. Bu kişi 20 olabilir.
Çok güzel. Kaç puansın?
Neredesiniz?
Gel gel burada şu adamları yiyelim. Onlar da fazla değil.
Dur kaç oradan, kaç oradan takım onlar. Kaç?
Geliyorum.
Abi.
Yukarıya gittim ben.
Hadi geliyorum.
El Fatiha, El Fatiha.
Geldiniz nerede? Geldim geldim. Allah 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 bunlar Allah bunlar beni
Bak taktik şu, kaçacaksın ya.
Hı hı.
Bak böyle yapıp arkadakini ye. Gel, gel buraya, buraya çek, patlatacağım onu.
Ha.
Abi öyle yapmayacaktım.
Desene başta. Ya atıyorum E'ye E E E bayağı bir E attım Y Y.
Hayır, can.
Y Y ya öldü Hüseyin. Hüseyin'i de kaybettik.
Pardon.
Dırı.
yukarıda oyun dünyası.
Ha at bana biraz at kanki. E at biraz ha. Eyvallah tamam tamam yeter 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 kendileri kalsın. Team olarak ilerleyelim bak.
Bak evet.
Hüseyin sen doğdun mu?
Doğdum geliyorum.
Kanka kanka Sude diye birisi var.
Sude'den uzaktır o biraz fazla büyük.
Kanka parçalanacaksın.
Parçalanıyorum parçalanıyorum. İçimde spamlandı.
Kanka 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 bunlar bir şey yapıyor. Allah.
Kaç onlar parçalamak için seni öyle yapıyor.
İşte nasıl atılıyor onlar?
Bana double at dediğimde at tamam mı? Hah yedim. Ye bir parçamı ye bir tanesini ye. Yiyemiyorsun değil mi?
Evet.
Oğlum boş verin, 15 saniye sonra server bitecek.
Atıyorum ya.
Kanka ah!
Beni toptan yedi. Tamam iyi iyi aferin aferin.
Beni dinleyin, beni dinleyin.
Kanka
Evet bitiyor server bitiyor 7
Aynen.
sağ
saniye sonra.
Direkt play'e basın.
en üstte.
Play'e basın. En sağ üstte buluşuyoruz.
Hayır hayır başka bir server'a geçelim ya.
Yok abi bunda oyna.
Team'li oynayalım team'li. Team server var ya.
Direkt oyna da abi, direkt oyna de.
Tamam hadi açtım.
Çabuk bir pusuya girelim.
Direkt oyna dedim hadi.
Bak ben 10.
7'ye 13'teyim 7'ye 13'teyim. Siz?
Abi biz en sağ üstte buluşalım.
Evet en sağ.
Koordinat ver koordinat ben daha rahat ediyorum öyle.
13. Bakın 17.
Ateşse yok de.
Zil sesi için kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Arada böyle olabiliyor.
Pardon. Geliyor mu o kadar?
Evet.
Evet, ben büyük ihtimal buraları keserim.
<laughs> Kesersin.
Eğer kesmezsem üşenmişimdir.
Kes kes.
Kesmezsem üşenmişimdir, hiç kusura bakmayın.
Ama ne olacak? Herkesin evinde kapı çalıyor. Oha! Abi kocaman olamadım. Abi ya adam çok pro. Gençler öldünüz mü?
Kusura bakmayın arkadaşlar, gene ikinci defa oluyor bu.
Utku burayı yapar arkadaşlar. <laughs> Yapar artık.
Üşeniyorum aşırı derecede. Büyük ihtimal yapmam zaten de.
Kankam bu çok. Allah'ım.
Ben direkt videoyu orijinal atmaya çalışıyorum ya, fazla kesmeden. Aa, Johnny Sins var burada.
O Murat. Var ya Murat skinini öyle yapıyorsun.
Keşke GTA 5'te Hitman yapabilsek yüzümüzü. <laughs>
Hitman ha Hitman. Arkasında bandrol var.
Trevor'da biraz benzetebiliyorsun.
Ha?
Trevor'da biraz benzetebiliyorsun.
Kanka sağ en üste geldim.
Ben 20'ye 16'dayım.
Gençler 19.
Bakayım, evet.
18.
Hüseyin'e verin, Hüseyin'e bastırın.
En sağ üste geliyorum ben şimdi.
Tamam, ben 23'e 15'teyim, siz.
Siz ortada.
Ya burada GPRG diye birisi var.
23'e 15'teyim, siz kaçtasınız onu söyleyin.
23'e 1.
Tamam, ben geldim mi?
Bende o yok şey.
Var kanki, o haritanın altında gösteriyor.
24'e
Bakayım.
Hani küçük küçük bir harita var ya, küçük minnacık olan.
12. Ha 12'ye 7 değil mi?
Ha, sen bayağı uzakmışsın.
Yok abi o kadar uzak değilim.
Ben 24'e 10'dayım şu anda ya.
Siz en sağ üstte ölmeyin de.
Hüseyin'e doğru gidelim Doğukan buluştuktan sonra. Baga girmiş birisini yedim direkt. E siz neredesiniz?
Ah,
Ben 24'te 5'teyim.
24'e 5 mi? Ben de 18'e 2'deyim.
Aha. Sen Doğukan?
ben 19'a 1.
Gitme gitme, beni bekle diyor.
Oyun dünyası gördüm seni ya, öldüm.
Aa Huso! Ben de seni görmüştüm. Huso.
Hanginiz öldü?
Ben. Huso. Huso'yu görmüştüm. Adamlar çok fena.
Oyun dünyası. Oyun dünyası. Şş, buradayım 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 buradayım.
Neredesin? Bakayım yukarıda mısın?
Gel. Şş.
Aha.
Ben mi?
Volkan
He.
Bana diyor bana.
içine gireceğim, space at bana.
Tamam. <laughs>
Abi ne yaptın ya? Ne yaptın ya? Kırdın kırdın. Mahvettin oyunu.
Oğlum sen direkt yendin. <laughs>
Neyse hadi sağ üstte. Sağ altta buluşalım bu sefer. Daha az şey var. Büyük var.
Sağ alta evet, gelin hadi. Ben 22'ye 5'teyim şu anda.
Ben 16'ya 7 ama burası çok fazla.
Ha ben 24'e 19'dayım.
Sen kaça kaçtaydın?
Ben bölündüm. 24'e 6'dayım.
Ben de 24'e 16'dayım.
Ha sen benim üstümdesin. Çok üstümdesin ya. Tamam üstüne geliyorum çünkü burada bayağı büyük var.
Şeyi gördüm dur.
Buluşuruz. Tam 24'te aşağı gel, ben de yukarı geliyorum, buluşacağız illa.
Ben 24'e geliyorum.
Benim bir parçamı ye. Bir parça küçük, bir parça büyük kaldı.
Yukarıda mısınız?
24'e 4'teyim ben. Sen?
Ben 25'e 10'dayım.
Yukarıdasınız.
25'e 10'da mısın? Ya ben yukarı çıkmışım fazla. Dur sen dur. Olduğun yerde dur. Gelmeye çalışıyorum.
Aşağıda mısınız, yukarıda mısınız?
Abi ya yedi beni adam.
Ya o zaman oralara gelmeyeyim ben.
Abi en sağ üstte buluşalım biz yine.
Ya hayır, bir ortada bir koordinatta buluşalım. Biz Doğukan'la öyle yapıyorduk, daha çok kazanma şansın oluyor.
Abi ya şu Murat gelse var ya. Açmıyor ki.
Boş ver şimdi Murat'ı.
Lol Murat lol.
Aa o seni yiyen adam ölmüş lan, tekrar doğmuş.
Zo. Gençler sen kaça kaçtasın şu an?
19'a 6'dayım siz.
Ben de 25'e 12'deyim. Oradan yukarı doğru çık, ben de aşağı doğru iniyorum.
Doğukan sen?
Ben 8'e 8'deyim.
Oha.
Ama çok fazla burada insan var. O yüzden.
Oğlum öl gel öl gel.
Oh. Heh ben geri bir... Ben 22'ye 6'dayım şu anda ya.
Ben 25'e 20'deyim. Abi öldüm yine, Allah belanızı versin. Abi solda buluşak o zaman ya.
Gel.
24'teyim ben şu anda. 24'e 8'deyim.
Aa, dur.
Öldüm öldüm.
21'e 18. 22'ye 18.
22'ye 10.
23. 23'e 19.
Ben 10, ben 8'deyim. Yukarı çık, yukarı yukarı.
23'e 8 mi?
24'e 9'dayım. Yukarı çık. 23'e doğru geçiyorum şu anda. 23'te 23 9'dayım. Tamam aşağı iniyorum.
Utku. Abi bak orada takım var. Onlar bize haber ya, çok büyükler.
23'e 9. Ya ölüyorum.
Solda buluşalım.
23'e 11'deyim siz.
23'e 17.
Tamam buluşacağız buluşacağız. 12'deyim şu anda. 13.
16.
Tamam.
15.
Ben 8'deyim.
Ah!
14.
Yedin beni. <laughs>
<laughs> Beni de başkası yedi. Neyse o zaman bu videoyu da burada bitirelim.
Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. Hoşça kalın.